Evet arkadaşlar, sinir sisteminden sonra denetleyici, düzenleyici sistem olan hormonal sisteme, endokrin sisteme geçeceğiz. Ee, ilk önce hormonun tanımını yapalım. Endokrin sistem endokrin bezlerden meydana gelir. Evet, şekilde görüyorsunuz zaten hepsini. Ürettiği salgıyı doğrudan kana veren bezlere endokrin bez denir. Bu bezlerin yaptığı salgılara da hormon adı verilir. Hormonlar tarafından uyarılan yapılara da hedef organ denir. Evet, ilk şekili bir inceleyelim. Hipofiz varmış, bakın hormon salgılıyor. Şey, epifiz, hipofiz, tiroid, paratiroid. Bakın tiroidin içinde paratiroid bezi. Sonra böbreğin üstünde bir bez varmış, bakın görüyorsunuz. Pankreas aynı zamanda, testis ve ovaryumlar. Evet. Şimdi bunları inceleyelim. Hormonların kimyasal yapılarına göre sınıflandırılması. Evet, bu bezlere ve salgılanan hormonlara geçmeden önce bir hormonların sınıflandırmasını görelim. Nasıl işlediğini görelim. Sonra her bezden hangi hormon salgılanıyor, ne iş yapıyor onu göreceğiz. Ee, peptit hormonlar, steroid hormonlar. Peptit amino asit ve protein yapılı, steroid de yağ yapılı. Zaten steroidi hatırlarsınız, canlıların temel bileşenlerinde yağların çeşitlerini söylerken söylemiştik. Steroidler diye işlemiştik. Evet. Peptit yapıdaki, yani protein yapıdaki hormonların etki mekanizması. Hormon hücreye gelir. Hücre zarında alıcı reseptörüne bağlanır ve bu şekilde hücrede e, haberi iletmiş olur ve hücrede ona göre bu hormon ne iş yaptıracaksa o iş hücrede gerçekleşir. Peki yağ yapısındakiler bakalım. Yağ yapısındakiler hücre zarından geçer. Bakın görüyorsunuz. Sitoplazmada e, reseptörüne bağlanır ve gider direkt D N A'da ilgili geni aktif eder ve bu şekilde e, hücredeki etkisini gösterir. Peki bu hormonlar hangileri? Evet, şimdi zaten bezleri işlerken açacağız bunları. F S H, L H, prolaktin, L T H diğer adı. S T H, A C T H. Bunların uzun yazılışlarını da e, sonraki slaytlarda konuyu işleyince orada yazacağız arkadaşlar. Şimdilik bir kısaltmaları ile görelim. Oksitosin, insülin, glikogon, kolesterol. Zaten kalsitonin. Zaten bütün hormonlar neredeyse protein yapılıdır. Yağ yapısında fazla yoktur. Kortizol, aldosteron. Bunları hatırlar, pardon <laughs> hatırlarsınız diyorum, daha işlemedik. E, kortizol ve aldosteron böbrek üstü bezinde, testosteron, östrojen ve progesteron. Bunlar da eşey hormonlarıdır arkadaşlar. E, şimdi bu zaten yağ, steroid, e, canlıların temel bileşenlerinde söylemiştik. Steroid yapıdaki yağlar derken eşey hormonlarının e, yapısını oluşturur demiştik zaten. İşte o eşey hormonları bunlar. Testosteron, e, östrojen, progesteron. Evet, bezler ve salgıladıkları hormonlara geçmeden önce arkadaşlar e, hormon salgısının düzenlenmesine bakalım. Yani hormonlar e, neye göre salgılanıyor ona bir bakalım. Hormon sentezi genel olarak aşağıdaki durumlarda gerçekleşir. Kanda çeşitli maddelerin miktarının artması veya azalması. Evet, yani iç dengeyi sağlamak için hormonlar kullanılıyor. Yani e, diyelim bir mineral ya da su vücudumuzda azaldı. O zaman hormon salgılanıp ilgili yere bu suyu e, tekrar su kazanmasını sağlayacak mekanizmalar işletilir mesela. Onun gibi. Ya da çok fazlaysa bunun atılması yönünde ilgili hücrelere hormonla haber gönderilir. Bu şekilde hormon sentezlenip salgılanır. Kandaki hormon miktarına göre endokrin bezlerin birbirine etki. Evet, bazen de bir hormon başka bir beze hormon salgılattırabilir. Evet, bunlara hormon salgılattıran hormon diyeceğiz. Evet, işlerken göreceğiz. Çevredeki değişikliklerin organizmaya etkisi. Evet, mesela bir karşımıza köpek çıktı, biz üstümüze doğru geliyor, birden korkarız değil mi? Bak, adrenalin hormonunu salgılarız mesela, kalp atışlarımız hızlanır, dolaşımımız hızlanır. Evet, yani çevredeki etkiler de bizi hormon salgılattırabilir, hormon sentezlettirebilir. Sinir sisteminin endokrin bezleri etkilemesi. Evet, bir sinir sistemi bir bezi etki ederek ondan hormon salgılanmasını sağlayabilir. Biyoritim ile hormon salgılanır. Evet, zaten biyoritmin düzeni e, genelde hormonaldir. Mesela e, her gün günlük ritimden örnek vereyim. Yatıp uyuruz, sabah uyanırız değil mi? Bu her gün e, yaptığımız bir şey. Mesela e, çiftleşme mevsimi gelen hayvanlar, bunlar da senelik biyoritimdir. E, mesela kadınlardaki menstruasyon döngüsü aylık biyoritimdir. Bunların hepsi hormonlarla düzenlenir. Zaten ilerleyen slaytlarda göreceğiz. Peki e, bir hormon salgılanır ama nereye kadar? Sonsuza kadar hep üretilir mi? Bir kere uyardık diyelim. E, mesela köpek karşımıza çıktı, adrenalin salgıladı. Köpek gitti. Ondan sonra bu hormonun salgılanmaması lazım. Adrenalin sürekli salgılanacak, sürekli korku içinde mi yaşayacağım? Hayır. Evet, bunun e, işleyiş mekanizması vardır arkadaşlar. Onu görelim. Hipotalamus e, bir hormonla hipofizi uyarır. Hipofizden e, bir hormonla tiroid bezi uyarılır. Tiroid bezinden de tiroksin denen bir hormon salgılanır. Bu işte göreceğiz zaten tiroid bezinde. Şimdi ayrıntılı vermeyeyim. Sonuçta tiroksin gidecek ve iş yapacak. Yani kanda miktarı artacak. Tiroid bezi bu hormonu salgılayıp kana verecek, değil mi? Evet, tiroksin miktarı artacak. Ne zaman kadar? Sonsuza kadar artmayacak herhalde. Evet, belli bir değerin üstüne çıktığında, belli bir miktara ulaştığında e, işini yapmış, görevini yapmış olarak algılanacak ve şurada gördüğünüz gibi hipotalamus ve hipofiz artık tamam, uyarıyı kes, e, iş oldu, bu hormonu üretimini durdur mesajı götürecek. Buna negatif geri bildirim denir. Aynı şey gibi biz öğrenciye bir şey anlatıyoruz, sonra ona soru soruyoruz, baktı doğru cevapladı, artık ona o anlatmayı kesiyoruz, değil mi? Onun gibi. Negatif geri bildirimle bu iş düzenlenir. Evet, hormon salgılanmasında feedback, geri bildirim mekanizması. Bu iki şekilde oluyor arkadaşlar geri bildirim. Negatif geri bildirim. Az önce söylediğim negatif geri bildirim. Tiroksin hormonunun artışı ne yapıyordu? Hipotalamus ve hipofizi durdurucu etki yapıyordu. Negatif etki yapıp e, uyarmayı kesiyordu. Böylelikle tiroksin hormonu üretimi kesiliyordu ve kanda miktarı azalmaya başlıyordu. E, negatif feedback, tiroksin hormonu çok salgılanırsa hipotalamus hipofiz bezini etkileyerek salgılanmasını azaltır. Evet. Az önce anlattığım şey. Peki var mı? Başka bir şey var mı? Var. Pozitif feedback var. Yani e, tabii ki burada tiroksini e, örnek olarak gösterdik ama bu daha başka işlerde olur. Tiroksinde genelde negatif olur da. Tiroksin hormonu az salgılanırsa hipofiz, hipotalamus ve hipofiz bezi e, etkileyerek salgısını artırır. Evet, kanda tiroksinin belli bir düzeye çıkamaması, istenen oranda olunmaması hipofiz, hipotalamus ve hipofiz bezinin tiroid bezi üzerindeki etkisini arttırır. Buna pozitif, yani tiroksin daha çok kendisini arttıracak yönde bir e, etki yapmış olur. Mesela bu pozitif feedback genelde e, sonsuza kadar bu da sürmez tabii ki. İstenen belli düzeye çıkıncaya kadar, ama pozitif feedback'i daha doğru olarak doğumda kasların kasılması, rahim kaslarının kasılmasını örnek verebiliriz. Mesela rahim kaslarına kasıl emri gider. Rahim kasları kasılınca, kasıldığı zaman geri bildirim olarak pozitif gelir. Ha, bir daha kasıl, daha çok kasıl olarak sürekli arttırıcı etki yapar. Bu tabii ki ne zamana kadar sürer pozitif feedback? E, iş gerçekleşinceye kadar, yani amaca ulaşılıncaya kadar. Yani doğum gerçekleştikten sonra bu mekanizma durur. Şimdi endokrin sistemde hormon salgılayan yapıları ve salgıladıkları hormonları bir tabloda görelim. Evet, bezler. Az önce şekilde de göstermiştik. Hipofiz, tiroid, paratiroid, böbrek üstü bezi, pankreas, gonadlar yani eşey organları ve plasenta.
Şimdi bunlardan e, hipofiz bezinde çok, çok hormon var. O yüzden onu sonra görürüz. E, tiroid bezine bakalım. Tiroksin ve kalsitonin iki hormon. Paratiroidde bir hormon, parathormon. Pankreasta insülin ve glukagon. Plasentadan da östrojen, progesteron. Peki hipofiz bezinden ön lob, orta lob, arka lob diye üç ayrı bölümden oluşur. Ön lobtan salgılananlar T S H, A C T H, S T H, F S H, L H, L T H. Orta lobtan M S H, arka lobtan A D H ve oksitosin. Böbrek üstü bezinden kabuk bölgesi ve kabuk öz bölgesi olarak iki kısımdan salgılanır. Kabuktan kol, kortizol, aldosteron eşi hormonları, meduladan adrenalin ve noradrenalin. Gonadlarda yumurtalık ve testislerde, yum, testislerde testosteron, yumurtalıklarda folikülden ve korpus luteum'dan olmak üzere ikisine. Zaten şu östrojen, progesteron dediğimiz olayları, e, hormonların salgılanması, yumurtlama yani menstruasyon döngüsünde uzun uzun anlatmıştık. Onun için e, üreme, gelişme, hücre bölünmeleri, üreme ve gelişme konularını e, bir başlık altında işlemiştik. Orada ayrıntılı vermiştik. Yani şu kısmı oradan da tekrar bakabilirsiniz. Şunu da vermiştik. Yani şu kısmı orada işlemiştik.